Seni çok seviyorum bir tanem. Senden nefret etmedim hiç. Seni düşünen beynimden, seni özleyen kalbimden ve seni dilinden düşürmeyen fikrimden nefret ettim ben. Ellerini tutan ellerimden, gözlerini unutmayan gözlerimden ve sana gelmekten çekinmeyen dizlerimden nefret ettim ben. Senden nefret etmedim hiç. Dayanmak için senin omzunu seçen, başından çekerken acıyı, akmaktan bıkmayan gözyaşımdan ve seni karşıma çıkaran yollardan nefret ettim ben. Senden nefret etmedim. Hiç bıkmadım beklemekten, aramaktan usanmadım. Başka sebepler aradım sana, hiç kızamadım. Senden nefret istemeyen, olmayan gizli içtenliğinden, kendini bana benimseten, kızdığım sessizliğinden şimdi isyansız ayrılıyorum ben. Sevince nefret bile edemiyor insan. Tıpkı benim senden nefret edemediğim gibi. Her geçen gün daha çok özlüyorum seni. Gel diyorum, gelmiyorsun. Artık sevmiyorum diyorsun. Güvenmiyorum, inanmıyorum diyorsun. Bunları diyen sen ama ben senden hala nefret etmedim. Edemiyorum. Ben hala, hala seni seviyorum. Gel artık sevgilim. Dön şu küçücük kalbime. Bak, ellerim bomboş kaldı. Kalbim kırık, yüreğim yaralı kaldı. Gel diyorum, gelmiyorsun. Seviyorum seni, anlasana artık. Biliyorum, hata yaptım ama ben yine seni istiyorum. Sensiz bir gün bile düşünemiyorum. Seviyorum seni. Hem de ölümüne seviyorum. Asla ve asla seni terk etmeyeceğim. Biliyorum, bu gece de sokaklar dilsiz, ay yalnız, gökyüzü tarifsiz, çay demsiz, sen bensiz, ben de sensiz. Bu böyle olmamalı. Gel barışalım seninle. Sen benim ol, ben de senin.